Gelin isterseniz sizinle şu sistematik ve planlı bir şekilde programlanmış ve ne yazıktır ki bu planı yaparken bizlere hiç sorulmayan hayatımız hakkında basit bir beyin fırtınası yapalım. Öncelikle oluşturacağımız örneğin kahramanı Simge'yi bir tanıyalım isterseniz. Simge, 1985 yazının ortasında Yengeç burcu olarak dünyaya gelmiş, lüle lüle saçları olan, hafif balık etli, yemek yemeyi seven, iştahı açık bir kızımız olsun. 5 yaşına kadar el bebek gül bebek bir annesinin, bir babasının kucağında yuvarlanarak büyüyen Simge, yaşı geldiği için okul öncesi bir kuruma giderek sistemin ona kurguladığı hayatı öğrenme adına ilk adımını atmış olsun. Sonrasında eğitim hayatının sırasıyla ilk ve orta kısımlarını başarılı, ki bu başarılı kıstası çoğunun gereksiz olduğu sonradan anlaşılacak olan sözde bilgileri ezberleme işinden başka bir şey değildir. Bir şekilde tamamlayan Simge, gecesini gündüzüne katarak çalışıp eyvah eğer kazanamazsam hayatım mahvolur diye kendini yiyerek ve sırtında sürekli bu kaygılı cümleyi adeta kamçı gibi taşıyarak kendini bir yüksek okula atar. Evet, yanlış duymadınız. Atar dedim. Hemen aklınıza atar deyince atamak eylemi gelmesin. Hayatını kazanacağı mesleği kişinin kendi bilgi ve becerisini ölçmeden, hani o ilk ve orta kısımda ezbere öğrendiği bilgilerin dökümünün tekrar tekrar sorulup ne kadarını hatırladığının sorulduğu insanlık dışı sınavlarda başarılı olunmasıdır bu kendini atma eylemi. Neyse, gelin zamanı biraz daha ileri saralım ve Simge'yi o makus kaderinin yazıldığı ve kendini geçindirmek için girdiği işinde ziyaret edelim. 4 yıllık fakülte deneyiminden sonra Simge, kendi gibi iş arayan akranlarından farklı bir şey yapmayıp yeni bir maceraya daha atılarak tecrübe destekli iş hayatının tam ortasına dalar. İyi kötü aylık 4000 lira ücretle bir ofiste muhasebe elemanı olarak göreve başlar. Ve geldik işte podcast'imizin brainstorm kısmına. Şimdi Simge girdiği bu işte haftanın 6 günü 8 saat çalışmakta. Ayda 24 günden toplam 192 saatini bu işe ayırmaktadır. Bu durumda Simge'nin günlüğü ortalama 167 TL'dir. Yani Simge her gün bu kadar para için zamanının 8 saatini yani 480 dakikasını harcamaktadır. Simge işine yakın olsun diye kiraladığı eve 2000 lira vermekte. Bu da kazandığı paranın ki aslında harcadığı zamanın yarısı anlamına gelmektedir. Ayda 12 gün yani her ay çalışma saatinin yarısını temel ihtiyaçların en önemlilerinden olan barınma hakkı için harcamakta, yani her ay 96 saatini sırf başını sokacak 1+0 bir daire için harcamaktadır.
Simge geriye kalan ihtiyaçları için 12 gün daha çalışmalı ve beslenme, ısınma, güvenlik gibi diğer fizyolojik ihtiyaçlarını da karşılamalıdır. Aylık 1000 lirasını beslenmesine ayırarak hayatta kalmak için en düşük maliyetli yiyeceklere harcayan Simge bunun için de her ay 48 saatini çalışarak geçirmek zorundadır. Geriye kalan 1000 liranın 500 lirasını faturalarına ayıran Simge 24 saat daha çalışıp yüzünün akıyla ödemelerini gerçekleştirmiş, kalan 500 lirasının 250 lirasını işten eve, evden işe, bağırsak düğümlenmesi geçirmeden tıklım tıkış dolmuş ve otobüslerde gidebilmek için harcar ki bunun için de 12 saat çalışması gerekir. Simge'nin geriye son 250 lirası kalır. Yani her ay üzerine yeni bir şeyler alabilmesi için 12 saat daha çalışması gerekir. Simge'nin her iş günü için yaptığı yolculuğun süresi 2 saattir. Her sabah 1 saat işe gider, her akşam eve tam 1 saatte geri döner. Simge hayatını kısmen de olsa sürdürebilmek için her iş günü 10 saat zaman harcar. 600 dakika, ayda 240 saat. Ha bu arada sonuçta Simge evini kiraladığı zaman bir Hint fakiri olmadığı için yeni eşyalar alır ve bunun için 20 bin lira kredi çeker. Böylece işe başladığı ay aslında en az 5 ay bedava çalışacağını da maddesi olmamasına karşılık iş sözleşmesinde imzalamış bulunur. Bu 5 ayın zaman olarak hesabı da 960 saattir. Bir ayda 30 gün olduğunu düşünürsek ve 720 saatlik bir zamanın geçtiği hesabını yaparsak, Simge hiç yemeden, içmeden, bir çatı altında kalmadan, uyumadan, işe yürüyerek gidip gelmek suretiyle bir ay 10 gün aldığı ev eşyaları için çalışmak zorundadır. E şimdi söyleyin bakalım, dünyaya geldiğine geleceğine hiç mi isyan etmesin bu Simge?